Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ayfer'in yumurtalarına döl kontrolüne bakacağız. Bakalım kaçta kaçı dolu, kaçta kaçı boş diye. İçerideki makinemizdeki yumurtaların hepsi dolu. Yani Dark Brahmaların hepsi dolu. Maşallah diyelim. Şimdi içeri giriyoruz. Akşam vakti saat 12 falan var mı? 12. Yani şimdi biz de şöyle gelelim. Babacığım nasılsın? İyi misin? Ha, bir tanesi. Şimdi şöyle bakıyoruz.
Şimdi nasıl bakacağız? Şimdi karanlıktasın sen.
Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle ben sadece yumurtaları şöyle sizlere göstereceğim inşallah. Bu dördüncü yumurtamızı maşallah maşallah. Evet, güzel oluşum var bağ içeride, çok iyi. Dördüncü yumurtamızı aldık. Şöyle arkadaşlar bak bu da dolu aslında. Aynen bu da dolu, çok iyi. Tamam kızım. Tamam, bu kaçıncı yumurtaymış? İkinci yumurta. Bu altına alıyor. Bir dakika ya, bir dakika ya. Sekizinci yumurtamıza bakıyoruz. Bu da dolu. İyi, çok güzelsin. Şöyle kenara bırakıyoruz. Aşağıdan alıyoruz. Şöyle arkadaşlar 7. yumurtamız da çok iyi. Güzel dolu. Şöyle bu kaçıncıymış? 6. yumurtamıza bakıyoruz. Vallahi bu da dolu. Şöyle. Ya hepsi mi dolu olur be kızım be? He, şöyle şunları alabilir miyiz? Heh, Rukiye'nin iki tane Rukiye'nin yumurtasını koyduk arkadaşlar. Aa, bu da dolu. Zaten Necmi zaten hiç boş bırakmıyor. Bu da dolu maşallah maşallah. Şimdi şöyle kaçıncı yumurtamız? Üçüncü yumurtamız da zaten böyle gördüğünüz gibi dolu. Bir saniye kızım, hemen altına alma. Şunları bana ver. 2'ye baktık değil mi? Aynen, 5'e bakmadık. Evet arkadaşlar bu da şöyle bakıyorum, bu da dolu. Aynen şöyle bakacağız. Başka baktık mı? Şöyle şuna baktık mı? 8'e baktık. 3'e baktık. Şuna baktık mı? Şöyle 7'ye bakmadık galiba. 7 de dolu arkadaşlar. Maşallahımız var. Gerçekten şöyle arkada var mı? He, sen 9'a bakmadık. Şöyle. Yok, 1'e bakmamışız. Evet, birinci yumurtamız da şöyle gördüğünüz üzere o da dolu. Tamam, al kızım bunu da. Heh, al. Bir tane de şöyle burada var arkadaşlar. Bu da bizim makinemize koyacağımız yumurta. Yani inşallah şöyle dışarı çıkalım da yüzümüz gözüksün. İnşallah hepsi çıkar. Zaten altında 11 tane yumurta var. 11'de 11. Yani öbür tarafta da makinemizde de bir 10 tane falan var. Onların da hepsi dolu. 2 tane ispenç yumurtamız vardı Rukiye'nin ama bir tanesi boş, yani oluşmuş ama makineden kaynaklı ölmüş. Herhalde içinde ölmüş. Bak ördeklerin havuzunu da yeniledim arkadaşlar. Bunu da sizlere gösterelim. Şöyle ördekler akşam vakti böyle yani. Kümesimiz akşam vakti şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ördeklerimiz temiz suyu çok seviyorlar. Demek ki neymiş? Pis su ördeklere yaramıyormuş. Yani şöyle gördüğünüz gibi güzelce yüzüyorlar. Akşam kümesimizi de şöyle ufaktan bir çekelim arkadaşlar. Kısa bir video olsun. Şöyle hiç mi gözükmedi be?
Hiç gözükmedi az önce. Evet.
Ha, gel gel o zaman kapıdan bakalım gel.
Aç içeriden bakalım mı?
Aynen şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ha, ışığı da tutayım. Şöyle yemlik yaptım onlara, yere gömdüm. Tamam babacığım, hadi siz yatın hadi. Hadi iyi akşamlar, hadi iyi geceler, hadi aşklarım benim.
Bak sakın bir daha uçmayın ha. Üçkağıtçılar arada uçuyorlar biliyorsunuz. Şöyle akşam vakti projektörümüzü çeviriyoruz. Civcivlerimiz burada. Zaten burada oturuyoruz arkadaşlar. Akşama kadar, yani geceye kadar, gece 1'e 2'ye kadar bekçilik yapıyoruz gene genelde. Yani şöyle şunun suyunu da şöyle pislenmiş şöyle döküyorum. Tekrardan tazeliyorum. Ondan sonra yavaştan kapatıp eve gidiyorum yani. Böyle akşam vaktinde sizlere kümesimize gösterdik. Bütün hepsi bak bunlar hala aç yani. Bunları da şey göster. Bunlar hala aç yani. Vallahi ulan var ya hala açsınız. Yemi var, suyu bak, suyu azalmış gördün mü? Bak suyunu hep yere devirdiniz yani. Üçkağıtçılar size. Yani bunlar bir akşam da akşam videosu çekeceğim yani. Bütün kümesleri akşam hepsini açacağım. Ondan sonra hepsini çekeceğiz arkadaşlar inşallah diyelim. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yalnız çıkan videoya tıklayıp öbür videoma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.